Burada çok ses var ya. Bak gerizekalı burada bana laf atıyor. Böyle düşer ne kadar salak insanlar var. Ne kadar aptal insanlar var. Laf atarken düştü. Onu böyle gösteririm işte sana. Takıldı düştü adam. Ben laf atarken. Burnuna taktırsan ne dedi? Çok tatlısın dedi. Göz möz kırpıyor. Kaç yaşında adam olmuş.
TikTok Magazin YouTube kanalının sahibi olarak kendi düşüncem, Özgür'ün Yusuf'a ihtiyacı yok, o şahıssa 35 ila 40 yaşlarında yaklaşık bir insan ömrünü yarılamış ama adam olamamış.